Artan nüfus ve şehirleşme oranı ile birlikte hızla büyüyen şehirlerde trafik sıkışıklığı en önemli sorunlardan birisidir. Bunun neticesinde hava kirliliği, gürültü ve yakıt tüketimiyle birlikte ortaya çıkan stres kentte yaşamayı güçleştirmektedir. Trafiğin çevreye ve insana olan bu olumsuz etkilerini en aza indirmeyi hedefleyen İSBAK, geliştirdiği ATAK'la trafik yönetimine yeni bir bakış getirmiştir. ATAK'la kavşaklarda bulunan manyetik sensörler sayesinde kavşaklardaki araç sayısı bilgisi algılanır. Araç sayısını algılayan manyetik sensörler bu bilgiyi sinyaller aracılığıyla kavşakta bulunan trafik sinyal denetleyiciye gönderir. Sensörlerden gelen araç sayısı bilgisini alan trafik sinyal denetleyici bu bilgiyi anında trafik kontrol merkezinde bulunan tam adaptif trafik yönetim sistemine gönderir. Tüm kavşaklardaki trafik yoğunluğu bilgisini alan tam adaptif trafik yönetim sistemi yazılımı gerçek zamanlı optimizasyon yöntemlerini kullanarak bütün kavşaklar için uygun sinyalizasyon süreleri üretir ve bu bilgiyi tekrar trafik sinyal denetleyicilerine gönderir. Böylece araç yoğunluğunun fazla olduğu kavşaklarda bekleme süreleri azalır. İSBAK tarafından geliştirilen tam adaptif trafik yönetim sistemleri sayesinde trafikte daha az bekleme süresi, daha kısa seyahat süreleri, daha az yakıt tüketimi, daha az yedek parça harcamaları ve daha temiz bir çevre.